Bugün köpek balığının dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümü şu anda kanala attım. Onu da izleyebilirsiniz. En sonki bölümde paramızı on bin yapmıştık ama bu köpek balığından sonraki köpek balığı bizden tam tamına on beş bin lira istiyor. Ha, paranız yoksa da gidiyorsunuz yüzde otuz elmas veriyorsunuz. Onu da artık nasıl yapacaksınız bilmiyorum. Size kalmış. Oyunun ismini bilmeyenler zaten ikinci bölümünde açıkladım. Hunger Shark. Yani indirmek isteyenler indirsin. Direkt deniz anasını tosladı. Kim var? Ver bakayım, ver. Kaplumbağayı. Bunları yiyelim, bunu yiyelim. Bunu da yiyelim. Bunu da yiyelim. Bunu da ye, bunu da ye. Bunu da ye, bunu da ye. Bunu da. Ya bunu da, bunu da, bunu da. Bunu da. Bunu da, bunu da. Bunu da, bunu da, bunu da. İnşallah o köpek balığı çık, işte ateş köpek balığı çıkmaz. Sal artık beni. Evet, zaten ben şu anda orada değilmiş. Onun konumunda değil. Evet. Dur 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 dur. Alamam lan. Sen kimsin? Hı? Hı. Bu da gemiyi yıkamıyor değil mi? Bak o sanırım sadece şeyde oluyor. Bu şey var ya, büyük şey, büyük beyaz, büyük beyaz da oluyor. Büyük beyaz köpek balığı sanırım öyle bir şeydi ismi. Gene aynı taraftayız. Kimsin oğlum sen? Hı? Neredesin? No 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 no. Come on. Ama bayağı canımı indirdin sen.
Ben nasıl yapacağımı biliyorum. Eğer o kaybolmazsa güzel olur. Onu şimdi benden büyük olan köpek balıklarını sadece altına hücum şekilde yiyebiliyorum. O yüzden bana şu anda insan lazım. Aha. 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 Aa, bunu yiyemiyorum. Bunu yiyemiyormuş. Neden? Ama şimdi sen çıkmazsın be. Bak şimdi hemen kayboluyor. Beni öldürmeye geliyor. Sonra diyor ki ben bunu öldürdüm. Aa, ben buradan gidiyorum. Adam artık nereye ışınlanıyorsa. Ayrı bir kafa. Ne ayrı bir kafa. Diğeri için otuz iki lazım. Çok değil mi be kardeşim? Çok değil mi? Of of. Ha. Doğru lan, bunu unutmuştum. Ben onu kuşanalım. Daha çok aldım. Yani bir şey diyemiyorum artık. Bunları sadece bunları alalım. Başka bir şey diğerlerine diğer ucuz şeyleri alalım. Ama beklesin o. Ben bir para kasarım. En yüksek seviye diyor şu anda. Evet, çünkü on seviye. Direkt şu şahısla başlayalım. Delük var mı? Delük. Şunu yiyelim. No no no. Çok yaklaşmayalım buralara. Bunlar. Ha, şöyle yapalım. Böyle yapalım. Ha, buradan gidelim.
Ben sadece şunda yirmi yedi tane var. Şunlardan. Artık bal kabağı değil. Ben şimdi gidip de ona isim mi buluyor? Tabii. Yani ne lan? Geceler ba- geceler bayramı. Gece bayramı. Neydi lan? Ha, Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı. Öyle bir şey mi? Neydi lan? Cadılar Bayramı'ydı. Sanırım. Bayram bile değil zaten. O zaman bayram değil. Ya da başka bir şey. Ben de bilmiyorum. Görüşelim. Daha yükseğe. Hı. Nerede şimdi? Çıksın şimdi. Hadi. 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 Tabii yemiyor. Sonra geliyor beni öldürecek değil mi? Oh. Bak, kesin öyle yapacak. Sen çok güçlü ya. Hı? Hı? Bir şey geldi. Şu taraftan bakacağım, hiç o tarafa doğru kendimi riske atmak istemiyorum. Nereye nereye gideceğim? Buradan da gidiyorum artık. Nasıl? Ya sen kimsin? Altta birisi var. Dur bakayım sen oraya. Sen gel gel. Korkma gel. Şimdi, şimdi iki kişi gelmiş. Manyaklar. Ama buna sürü müsünüz siz? Aynen köpek balığı saldırısı ya.
Benim konumum nerede şu anda? Ben nerede geziyorum? Abone like atmayı unutmayın. Yalnız. Yine aynı yere geldik ya. Sıkıldım ben. Ben artık başka bir yerlere gitmek istiyorum. Don. Ne alaka lan don? Ben gel şunların mekanına mı geldim ben? Yok, başka bir mekana geldim sanırım ben. Neredeyim lan ben? Ya kardeşim beni sal ya. Yani bir sal. Gel lan buraya. Kimsin oğlum sen? Çok az para geliyor yani. Şu anda onuncu dakikadayım. Ben bence biraz para kasıp geleyim. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi on dört bin iki yüz sekiz liramız oldu. Paramız var. Ne oluyor lan? Bu bin lirayı sizin yapalım. Yerlerini çünkü ben para kasmak için yaptım. Gel lan buraya. Gel buraya. Sen de gel, sen de gel. Bu sefer iyi para kazanmamız gerek artık. Şu köpek balığını alalım. Değil mi? Yeter ya. Bir türlü on beş bin lira yapamadık. Çok merak ediyorum acaba neler yiyor. Eğer saçma bir şey, saçma bir şey yiyorsa çok kötü şeyler olur. Onu da söyleyeyim. Hemen çıkalım buradan. Bombayı da güzel yedik. Kaplumbağa yiyelim. Ne yiyelim? Bunda, bunda. Bunda, bunda, bunda. Yine aynı yoldan gittik. Bak bu çok can götürüyor ha.
Oo, wow, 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 wow. Ay biz kesin on beş bin lira yapamayacağız ama. Su akıntısı ye. Ama balık. Ay görmedim var ya. Ama çok az kazanmışız ya. Ayıp oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yani bu sefer de gene şuna, şu köpek balığını alamadık. Bakalım neler yiyor. Gerçekten bunlar. Gerçekten bunlar. Dur ya, gelişimler de varmış. Hmm. Güzel. Aslında bunları yapsak iyi olur. Isırık çok önemli yalnız. Isırık. Yani önemli. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan gene basamadık. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan.